Koronavirüs salgını nedeniyle faaliyete girme süresi uzayan 19.200 metrekare kapalı alan, 4.000 metrekare otopark alanı, 851 pazar tezgahı ve 35 dükkana sahip kapalı pazar ve fuar alanı Kırklarelililere kapılarını açıyor. Konuyla alakalı Kırklareli Belediye Başkanı Mehmet Siyam Kesimoğlu yaptığı açıklamada 2 Mayıs Cumartesi itibariyle salgın süresince halk pazarlarının kapalı pazarda kurulacağını söyledi. Kesimoğlu, gönlümüz buraya farklı şekilde daha coşkulu geçmekten yanaydı. Ülkemizde ve dünyada yaşanan koronavirüs salgını nedeniyle bu coşkuyu şimdilik yaşayamıyoruz. Daha önce faaliyete almaya planladığımız ancak koronavirüs salgını nedeniyle ileri bir tarihte hizmete açmayı düşündüğümüz kapalı pazar ve fuar alanına 2 Mayıs Cumartesi günü itibariyle geçiş yapıyoruz dedi. Kırklareli Belediye Başkanı Kesimoğlu, şu an kent içerisinde çarşamba ve cumartesi günleri kurulan halk pazarlarında havaların da ısınmasıyla yoğunluk yaşandığı ve sosyal mesafenin korunamadığını tespit ettiklerini belirterek, daha önce koronavirüs salgını tedbirleri kapsamında kapalı pazar alanına geçişimizi ertelemiştik. Ancak son günlerde ısınan hava ile birlikte çarşamba ve cumartesi günü kurulan halk pazarlarında yoğunluk yaşandığı ve sosyal mesafenin korunamadığını tespit ettik. Bundan dolayı kapalı pazar alanına geçişi biraz öne çektik. Koronavirüs salgını bitene kadar artık halk pazarları kapalı pazar alanımızda kurulacak. Salgının sona ermesinin ardından cumartesi pazarı mevcut yerine geri dönecek. Çarşamba pazarı ise önümüzdeki hafta itibariyle bundan sonra kapalı pazar alanında kurulacak dedi.